Bayanlar, merdivenden kayanlar, hepinize merhabalar. Bugün sizinle birlikte PXX'de oynuyoruz. Her zaman yaptığımız iş. Ama bugün başka bir şey yapacağız. Ne yapacağız derseniz şimdi. Eve girelim. Eksiklik var mı? Para kazandım çünkü videodan önce baya baya. Şimdi. Bu oda benim odam. Evet. Şimdi. Tamam, bu odada böyle bir oda. Şimdi yeni evlere bakalım arkadaşlar. Yeni ev alabiliriz belki bugün. 6000 TL'ye pastane evi. Arkadaşlar hesabımı kapayıp açayım mı? Hesabımı kapayıp açayım mı? Yorumlara yazın. Kapıyı açarım, bayağı para gelir, bayağı ev alırım yani. Fasulye ev. Ay, iki katlı fasulye ev. Vallahi alacağım bunu. Ya ben parayı biriktiriyordum. Niye harcadım ya? Gerçekten bende de kötülük yapıyorum ben kendime. Kötü yapıyorum. Kabul et. Ödül gelecek şimdi. Ay, yeni ev alma şeyi rozeti versene. Yeni ev alma rozeti ver. Arkadaşlar artık videolarıma burada başlayacağım. <clears throat> Neyse. <clears throat> Eve girelim. Uy, hayalimdeki ev. Bayağı oda varmış ha. Üst kata çıkalım hemen şöyle. Aa, üst katta bir şey yokmuş. Neyse, hemen bu evi de yapacağız arkadaşlar. Her videoda yeni bir ev almak zorunda mıyız bilmiyorum. Üst katı yapalım. Üst kat kolay. Üst katı yapalım. Daline bıcı bıcı yapalım. Neyse. Şimdi arabalı yatağımı şöyle koyayım. Hatta durun. Böyle koyayım. İstersen bazen televizyon yanında yatarım. Arkadaşlar çok güzel. La ne oluyor? Arkadaşlar çok para harcayacağız belki şu an yaptığımız eve. Ama yine de neyse diyorum.
Arkadaşlar yalnız bu PixX'de bağımlılık yaptı bana. Gerçekten güzel oyunmuş. Bayramda topladığım paraları bu oyuna vereceğim. Brawl Stars yerine. Ama vermeyeceğim. Çünkü neden? Brawl Stars içimizde yaşayan bir oyundur kardeş. Düt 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 düt. Boş yere bayramda bu oyuna para veremem. <clears throat> Üst kat çok doldurmak istemiyorum. Ama tabii güzel olsun üst kat. Yeni ev oldu, ne oldu? Hiçbir şey değişmedi. Arkadaşlar yalnız bu hem çocuk odası hem şey. Ama burada buraya tüm bu odaya tüm her şey diyebilirsiniz. Ne diyorsunuz deyin bu odaya. Hakikaten ev bayağı güzel oldu. Arkadaşımla konuştuğumda arkadaşım kıskanacak evimi. Onda bile böyle güzel bir ev yok. Kolum kaşındı ya. Arkadaşlar sivrisinek ısırdı herhalde. Biz bakalım bakalım. Tuvaleti nereye koyayım şimdi? Tuvalet olmayacak bu evde. Ne garip olacak. Aklıma bir şey geldi. Çok komik bir şey yapacağım. Düşündüğünüz şeyi yapacağım. Dur dur dur, tepede kaldı tuvalet. <laughs> Komiklik geldi hakikaten. Kolum çok kaşınıyor ya. Bunu nasıl çevireceğiz?
Fasulyeyi aslında almak istemiyordum. Kat olduğunu anlayınca bir anda tüm her şey değişti. No action. Aslında alt katı üst kattan yok yapamıyormuşum. Üst kat güzel oldu. Tuvalet neden ortada? Aa, burada yer varmış. Hemen duvarları boyamaya geçelim. Tüm herkesin geleceği odanın duvarlarını şöyle güzel olsun. Bu duvar böyle olsun arkadaşlar. Aa, habire aa deyip duruyorum, delireceğim. Aa, yeter. Tam tuvalet taşı rengi. Mutfak rengi. Mutfak, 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 mutfak. Hatta mutfak giriş olsun direkt ya. Buraya da bir şeyler yaparız artık. Parti alanı falan olur.
Ama yine burada seyirci joker hakkımı kullanayım. Şu 7'ye kadar sapma sapan bir ilerleyeyim. Tabii ki. Sevgili seyirciler, hangisi Osmanlı Devleti'nde deniz kuvvetlerinin en büyük askeri ve idari amirine verilen addır? A. Çuhadar, B. Lala, C. Kaptanı Derya, D. Reis Kütüphan. Süreniz 10 saniye.
Siyah rengi alalım. Koy.
Sevgili seyircilerimiz %86 olabilirler. B şıkkı ona da en yakın %14'te C şıkkı demişler Ersan, sen ne dersin?
Çok uzun oldu ya. Delireceğim ben.
C. Kaptanı Derya son karar.
Ya bunu da çeviremiyor muyuz ya?
Ersan denize derya
Ya delireceğim he. İlla para harcatacaksın değil mi oyun?
Derya, Kaptanı Derya. Kenan Bey ne dedi? Ya Reis
Bekleyin, ben illa bedavasını bulurum.
Şu anki Cumhurbaşkanımıza reis
Aa, şimdi aklıma geldi. Şöyle yapamaz mıyım?
çağrıştırdı. Hani
Niye? Olmuyormuş.
Osmanlı Devleti o yüzden kuvvetli olurdu. Evet, biraz böyle bağırışı yarası. Anladım Ersan, tebrik ediyorum.
Arkadaşlar bilgisayar koysam hem internet kafe olur.
Lira değerinde Tamam, sorumuz
Aa, iyi plan he. 3. Hadi be, 5'i sığdırır mıyız? No!
Ne buraya bekleme alanı yaparız. Bedavasını illa bulacağım ben. Yani bedavasını bularım. Buldum da. Çünkü param yok. Niye para vereyim yani?
Barış Manço ve Cem Karaca'dan dinlediğiniz Uzun İnce Bir Yoldayım adlı türkünün
Bu kadar ya. Vallahi zor zor sığdırdım ama
Aşık Veysel,
zorladı azıcık beni. Ayağım kaşındı.
Asla değil biliyorum. A veya B arasında kaldım ama
Mutfakta olacak eşyalar. Mutfakta olmayan eşyalar.
bir risk alacağım. Joker kullanmadan bu soruyu bilmem gerektiğini düşünüyorum.
Nerede?
Aşık Veysel son kararım.
Ben neden temel eşya? Temel öğeler. Oha! Yuh! Neden bu kadar büyük?
Tebrik ediyorum Ersan. Teşekkürler Kenan Bey. Rahmetli iki önemli sanatçımız, iki
Hatta bırakın bunu. Koymayız. Arkadaşlar gece gece video atıyorum.
ozanımız.
Neden derseniz sıkıldım. Yani anlamı yok, sıkıldım. Gece uyuyamıyorum yani.
Sağ olun.
Oo, evin dışı çok güzel. Hemen ve tam ortasına koydum gitti.
Yeni sorumuza geldik.
Şimdi bahçe diyelim. Buradan şunu koyalım. Mobilya eşya sınırına tüküreyim ya.
Sırasıyla mavi, beyaz ve kırmızı renkli 3 dik şerit
Tablo, tablo. Aa tamam, evin rengini değiştirebiliyormuşuz.
C. Rusya, D. Belçika. Fransa diye düşün. Hollanda değil.
Nasıl yapalım?
Ben burada telefon joker hakkımı kullanayım Kenan Bey. Riske girmeyeyim. Tabii ki yarışmacımız telefon joker hakkını kullanmak istedi.
Buraya, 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 buraya. Nasıl duracak? Nereden yapacağım? Ha ha ha. Tamam.
Kim bu Burgeç ailesi? Burgeç ailesi çok değerli bir aile.
Bitki diyelim. Ağacımız buradaymış zaten. Uykum geliyor ya. Neyse.
Güvenli, çok orada kaldım. Üç kıymetli
Nerede? Mobilya.
zaman geçirdi. Selim
Gece gece abone kazanmak için video çeken bir YouTuber. Ben.
Selim de Burgeç.
Hala kapım
Ama o sırada abone istemeye ama o sırada abone istemeyen ben. Dı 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 dı. Ya nasıl yapılıyordu Photoshop, ne bileyim. Biz boş verin Photoshop eklemem.
İyi akşamlar Selim Kenan İmirzalıoğlu ben, nasılsın?
Şimdi arkadaşlar bir denemek istiyorum. Burayı tam yapılmış olabilir. Buradan geriliyor mu? Yok. Buradan geriliyor. Şimdi bakalım nasıl olmuş. Tepeden mutfaktan bir eşya çalabilirler mi? Tepeden mutfaktan yemek alacaklar. No. Heh, alamıyorlar. Üst kat nasıl oldu? Çok güzel oldu. O zaman ölümüne atlıyorum. Ölmedim. Neyse. Şimdi. Hatta durun bir üst kata geçeyim. Üstteki şeyleri aldım. Alt kata geçiyorum. Buradan yemek sıra numaranızı alabilirsiniz. Arkadaşlar bugün bayağı bir short videosu attığımı biliyorum. Oh my god, tam 35 TL para, 35 TL mücevher verebilir miyim? Yok. Ya neden beni çıkartıyorsun? Çıkmayacağım ya, zorlama.
Çok değerli bir insan olmasına rağmen yanlış şıkkı işaretledim.
Şimdi arkadaşlar buraya tuvaleti yapacağım. Tuvalet. Tuvalet.
Renkler konusunda haklı. Aynı renkler Rus bayrağında da var.
Ama ben en başta Fransa demiştim.
Ama
Şimdi tuvaleti buraya yapacağım.
Ben en başta dedim ki Fransa gibi geliyor bana dedim. Selim beni ara, beni ara, beni ara dedi. Hadi dedim Selim'i arayayım. Neyse kısmetmiş ya.
Arkadaşlar şimdi ben yeni ev almayacağım, haberiniz olsun. Para yok, kalmadı.
Fransa'yı
Hiçbir şey kalmadı. Para yok, pulum yok.
ne yapmayı düşünüyorsun?
Hiçbir şeyim yok.
Şu an beni 5 milyon etti çünkü.
Ama o sırada Brawl Plus almak için tüm paramı veren ben.
Ekranda gözüküyor muyum bilmiyorum ama ben çıldırıyorum burada. Lan jacuzzi yok. Jacuzzi. Jacuzzi yok. Jacuzzi. Ha, benim odamdaydı, tamam. Bir anda sakinleştim arkadaşlar. Ben ne kadar manyağım. Jacuzzi. Kolum kaşındı, başladı dersler. Oo, disco yeri yapacağım burayı. Vallahi aklıma çok güzel bir fikir geldi de oyun dondu. Şimdi donacak yer miydi be oyun? Bir iki saniye sonra donsaydın. Siz bekleyin arkadaşlar, ben taktiğini bulurum mu? Ayağım kaşınıyor ya. Arkadaşlar bırakacağız mecburen bunu. Tam burada parti yapacağız. Verdim parayı. Ama çok para gitti be. Arkadaşlar bunun şerefine bir abone alırım. Arkadaşıma geçeceğiz derken paramızı bitirdik. Fıstık olduk, tuzlu olduk, oralet olduk, buzlu olduk. Arkadaşlar çok eski, yani çok eski demeyeyim de ben eskiden kötü kötü videolar atıyordum biliyorum. Abone kazanmak için. Ama şu Allah büyüktür videom bana tüm istediğimi kazandırdı zaten arkadaşlar. Sonra dersiniz prim kasma diye. Primci falan dersiniz. Arkadaşıma yaşanmış böyle bir olay. Böyle.
Bir tebligat aldık. Hayırlı olsun. Teşekkür ederim. Sizinle biraz konuşacağım.
Bak buraya her yerden bir bombalama şey gelsin.
Yetki aldınız mı? Hacer kız, misafirlerimize çay getir. Alaman püskülsünden de getir.
Hayır, para kalmadı. Aa, oyunu bozdum. Para kaldı sanıyor.
Apartmanda her kafadan bir ses çıkıyor. Gürültü patırdı eksik olmuyor. Vermek için %51 hissesini
Neyse yeter zaten, bayağı fazla şey geldi. Fare. Bu ne ya? Bu ne? Vu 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 best boo best boo best best boo best boo best for life, best bella best bella.
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Seni de tanımak isteriz.
Bunun ne olduğunu bilmiyorum ama koyacağım. Her bulduğum her şeyi koyacağım.
Selahat
Video 18 dakika olmuş.
20 yaşındayım. İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesi 2. sınıf öğrencisiyim. Bu kadar yani.
Bu camı koyayım buraya.
Bu sene biraz daha
Kolay gelsin.
Evet. Teşekkür ederim.
Ama evin dışı, evin içi nasıl gözüküyor şu an bilmiyorum ama evin dışının güzel gözüktüğünü biliyorum.
Tekrardan başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Tekrar hoş geldin.
Rica ederim. Teşekkürler.
Asude nasıl heyecan durumu?
Döndür ekran, döndür, döndür, döndür.
Uykun gelmiş gibisin.
Yok, <laughs> iyiyim.
İyi misin?
İyiyim, iyiyim.
Peki kuralları biliyorsun.
Ya girsene, gir gir.
Hazır mısın?
Evet, hazırım.
Değerli izleyenler, bilyeler başlıyor.
Ya.
Filmlerde cilt bakımı yapan karakterler genellikle hangisinin üzerine salatalık dilimi koymuş halde gösterilir?
Yapmayacağım.
A. Bademciklerinin, B. 20'lik dişlerinin, C. Göz kapaklarının, D. Böbrek üstü bezlerinin.
C seçeneği.
Şimdi diğer evdeki buraya eşyaları koyuyorum. Ahşap diyelim.
Sen yaptın mı hiç?
Tabii ki yani.
Yaptın mı?
Tabii ki evet.
Daha genceciksin Asude.
Orada bilgisayar oynayarak beklerler artık.
Sana yapılan sorumuz var. 5000 lira değerinde sorumuz geliyor. Onu hiç gözüm tutmadı diyen biri bahsettiği kişi hakkında hangisini söyler? A. Ona hiç güvenmedim. B. Onu hiç üzmedim. C. Onunla hiç tanışmadım. D. Onu hiç hatırlayamadım.
A seçeneği, ona hiç güvenmedim. Son karar.
Tebrik ediyorum Asude. Tecrübe işini 5000 liraya garantiledi. Masayı
Arkadaşlar şu an videoyu kapatmam lazımdı ama hayır, kapamayacağım. Ben evin içini göreceğiz bir. Evin üst katından başlayacağız çünkü üst katını yaptık ilk.
Bir sulu boya takımı
Burası, burada yatağım, burada şeyim, burada şeyim. Hatta sen bir dön temizle. Burada bir yatak da, burada şeylerim.
Mavi, C.
Burada jacuzzi'm, jacuzzi. Şimdi. Burada parti alanı var. İlk önce şu tuvalete bakalım. Tuvalete burada banyo yapıyoruz. Banyo. Kıyafetlerimi değiştiriyorum sonra da. Burada tuvaletimizi yapıyoruz. Tuvalet. Burada parti yapıyoruz. Parti. Dans modunu açayım. Dans. Dans etmeyi seviyorum. Şimdi oyunun sesini açayım. Yeter. Şimdi oyunun sesini kısabilirim. Kıstım. Videoyu bitirirken bunu açacağım. <laughs> Çok güzel olur. Alt katta böyle. Mod niye açılmış? Ne garip bir şey oldu. Ben videoyu bitireyim mi? Arkadaşlar video beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Hepinize iyi günler dilerim. Bayramınız mübarek olsun tekrardan. Bay bay.